Neyse. Haberin nasıl verildiği önemsiz. Neticede iyi haber, öyle değil mi?
Annem bile biliyormuş. Yani sadece bana söylenmemiş bu.
Ona bak. Anandi'ye nasıl iyi haber verdiğini gör. Onu mutlu edeceği yerde endişelendirdi.
Anandi bugün Shiv'le 3. Dünya Savaşı'nı başlatsa gerçekten de çok haklı olur bana göre. Hey Shiv oğlum, başarılı bir evliliğin ilk kuralı şudur. İyi haberi her zaman önce eşine vereceksin.
Hayır büyük baba. Endişeli falan değilim. Sadece aniden öğrenince biraz şaşırdım. O kadar işte.
<laughs> Bu güzel haberi alınca kendimizi nasıl kontrol edebilirdik ki? Biz de arabaya atlayıp doğruca buraya geldik. Gelecek haftadan itibaren Shiv ve Anandi Udaipur'da sonsuza kadar mutlu yaşayacaklar.
Elimden gelse burada büyük bir parti verirdim. Diğer yandan abim ve eşi Udaipur'a geliyorlar. Orada her gün parti ve eğlence var demek.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Büyük partileri bilmem ama büyük bir kahvaltı hazır. Çabuk olun. Bir an önce kahvaltı sofrasına oturalım.
Evet elbette. Kahvaltı yapalım hadi.
Öyle mutluyum ki.
Ben de çok mutluyum tabii.
Hadi.
Anandi, dinle.
Bana neden yalan söyledin Shiv?
Yalan mı?
Sen bana her zaman güvenebilirsin derdin. Ama gerçek başkaymış. Ben senin güvenini kazanamamışım ne yazık ki Shiv. Benimle her şeyini paylaşmıyorsun. Bütün ailenin iyi bildiği bir şeyi sen bana söyleyemedin.
Anandi, bu öyle bir şey değil. Sana kendinden bile fazla güveniyorum ben. Sadece bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Bunu öğrendiğin zaman çok üzüleceğini biliyordum zaten. Cetsar için pek çok hayalin vardı. Okuldaki kızlarla ilgili birçok planın vardı. Yetişkinler için bir okul istiyordun. Bütün Cetsar'ı okutacaktın. Sana nasıl söyleyebilirdim ki? Senin bu hayalinin gerçeğe dönüşmeyeceğini. Dün Manu'yla mabede gittiğimizde beni aradılar. O zamandan beri ben bunu düşünüyordum Anandi. Sana ne zaman nasıl söyleyeceğimi düşünüyordum.
Neden Shiv? Bana neden güvenmedin? Bunu anlayamam mı sandın söyle. Benim acım seninkinden daha büyük olamaz inan.
Anandi, beni yanlış anlıyorsun ama.
Buna gerçekten çok üzüldüm Shiv. Çünkü beni hala tanıyamamışsın.
Hey, çevir şunları.
Oo, affedersin, affedersin. Yanmış.
Dikkat et.
<laughs>
Çevir, çevir.
Tanrım. Onları kömürde mi pişiriyorsunuz?
Bak kızım, bunu pişirmenin en güzel yolu budur.
Mikrodalgada pişince tadı iyi olmuyor.
<laughs> Tadına bak da gör bakalım. İlk kez yediğini düşüneceksin. Harika bir lezzet.
Anne, bunun kokusu bile beni acıktırdı. Ne zaman yemeğe oturacağız?
Biraz daha acıkın, biraz daha acıkın. Bunu yediğinizde mideniz doyacaktır ama kalbiniz asla doymaz. <laughs> Pekala, midenize yol açın.
Tamam. Duyurum var.
Evet.
Haftaya bunu ben pişireceğim. Benim mekanımda. Şimdi Udaipur için 3 kez. Udaipur, Udaipur, Udaipur.
Oley! Oley! Oley!
Oley!
<laughs>
Anandi.
Önemli değil anne. Sadece basit bir yanık.
Neresi?
Abi, biraz daha bu şekilde üflersen bunlar daha çabuk pişecek. <laughs>
Gördünüz mü? Kesarbak'ta bir araya geldiğimizde hep birlikte mutlu olacağız.
Hey İra, bunun için senden kocaman bir teşekkür bekliyorum.
Neden baba?
Ne var? Neden öyle bakıyorsunuz? Bu tayin işini ben ayarladım. Shiv'le Anandi evlendiklerinde bakanlıkla konuştum. Shiv'i kaymakam olduğundan beri göremiyoruz dedim. Şimdi ailemize bir de gelin katıldı. En azından oğlumla gelinimi daha sık görmem için biraz yardımcı olun dedim. Bakanlık bana hak verdi. Evet.
Yani Shiv'in bu tayin işini bakanlıktan sen ayarladın. Bu işlerin nasıl halledildiğini siz de görün. Babamdan ders alın. Harikasın baba.
Bakanlıkta sözümün dinlendiğini bilirsin ama yemekten anlamıyorsun.
Aa, <laughs> evet. <laughs> Bu arada söylememe izin ver. İsteseydim evlendikten sonra anında Shiv'in Udaipur'a atanmasını yaptırırdım. Ama sen de bilirsin ki nüfusumu kullanmak istemedim.
<laughs> Şuna bakın. <laughs> Hey kaymakam. Ne oldu? İyi bir göreve atandım ve burada hepimiz bunu kutluyoruz. Ama sen yenilmiş bir asker gibi oturuyorsun.
Hayır büyük baba. Öyle bir şey değil. Çok mutluyum ben. Ama Cesar'da yapacak çok iş vardı. Tamamlamak istediğim çok sayıda proje yarım kalmış oldu. Buradan ayrıldığım zaman insanların hayalleri yıkılacak.
Yapma abi. Yeni ilçe olmuş küçük bir köy sonuçta. Sen bu köyde, bu çöplükte mi kalacaksın?
Çöplük mü? Sanchi, bir şehirde yaşıyor olmamız bize buraya çöplük deme hakkını vermez. Anandi Cessar'ı diğer köylerden daha fazla geliştirdi. Yakında Cessar'ın tamamı okumabilecek. Burada her tür okul bulunacak.
Tamam öyle olsun. Ama yeni gelecek kaymakam da bunları yapabilir, öyle değil mi abi?
Evet, bunları gerçekleştirebilir. Hayalleri değil.
Seni anlamıyorum Shiv. Orduda bile tayinler olur. Yeni yerler, yeni hedefler. İnsan uyum sağlamalı. Sanchi'nin dediği gibi yerine gelecek kaymakam da bunları gerçekleştirebilir. Sence de öyle değil mi?
Abi, Anandi'nin Udaipur'a gideceği için mutlu olmadığı belli. Sen de mi bu yüzden mutlu olmadın? Öyle değil mi? Ailenden uzak kalman gerekeceği için üzülüyorsun, değil mi?
Sanchi, çok haklısın. Anandi kızım, Shiv'le senin mutluluğun bizim için çok önemli ve ben Udaipur'a gitmek isteyip istemediğini sormayı unuttum.
Evet Anandi. Udaipur'a gitmek istiyor musun canım?
Sizinle açık konuşayım mı? Evlendikten sonra her kadın kendi ailesinden çok kocasının ailesini görmeye başlar. Zaten bir gün buralardan gitmem gerekecekti. Ama biraz zamanım olduğunu düşünmüştüm. Köyüme hizmet edebilmek için. İşte bu yüzden gideceğim için biraz üzgünüm. Ama sizinle olmanın mutluluğu bu üzüntümü bastırıyor.
Biliyordum. Başka şeyler sormama gerek kalmayacak. Bir cevap vereceğini anlamıştım zaten.
Gördün mü? Gelinimizi tanımaya başlamışım.
Bana güvendiğin için çok teşekkür ederim. Keşke herkes bana bu kadar güvenebilseydi.
Anandi, sevdiklerimiz bizi anlamakta zorlandıkları zaman bu bizi incitir. Öte yandan sevdiklerimizi yine de affetmemiz gerekir canım. Hı?
Bir adam bir kadını çok sevdiği zaman onu incitmekten hep korkar. Bu yüzden de bazen çok hatalar yapar. Ancak böyle hataları fazla büyütmemek gerek.
Alo, benim, buyurun.
Nasıl konuşuyorsun, sarhoş musun?
Sarhoş değilim. Benim, buyurun.
Yüce Tanrım. Sabahın köründe sarhoş mu oldun ha?
Oo, Bayan Kalyani. <laughs> Benim, ben Prem Kişor. Sarhoş değilim.
Shiv'in büyük babası mı? Ay iyi günler. Aa, kusura bakmayın yanlış anlamışım ben.
Hayır, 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 sorun değil, sorun değil. En azından şimdi tanıdınız.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de bugün geldim. Alok ve Mahide geldi. Harika bir haber aldık. Nasıl gelmezdik?
Ne haberi?
Aslında...
Büyük baba, babaanne, nasılsın?
Aa, iyiyim, çok yaşa oğlum. Söylesene, büyük baban hangi iyi haberden söz ediyor?
Ya, babaanne, Anandi harika, harika bir iş yaptı.
Cesaretini Udaipur'da bile işitmişler. Herkes onu kutlamaya geldi buraya.
<laughs> Güzel. <laughs> Bunun için ben bile sizi aradım, değil mi? Kızımın göstermiş olduğu cesareti kutlamak istiyorum. Bu yüzden hep birlikte bir akşam yemeği yiyelim diyordum. Üstelik dün gelemeyenler bugün gelmeyi başarmışlar. <laughs> Yani tüm aile burada. Bundan daha iyisi olabilir mi? Şimdi söyleyin bakalım, bugün önemli bir işiniz var mı?
Hayır babaanne, önemli bir işimiz yok. Evet, elbette geliriz.
Güzel, güzel, görüşürüz.
Görüşürüz babaanne, iyi günler. Babaannem bizleri akşam yemeğine davet etti de.
Önce şunu söyler misin? Neden ona güzel haberi vermedin?
Aslında herkesi büyük bir sevinçle yemeğe davet etti. Bu yüzden
Sonra da davet edebilirdi. Ama büyük babam ona haberi verecekken neden ona engel oldun?
aslında benim ona söyleyecek cesaretim yoktu. Çünkü daha dün onunla birlikte eğitim kampanyası başlatmayı planladık. Şimdi bir anda tayin haberimi verecek olursam buna gerçekten
Kesariya Balamu Avo.